Bu dersimizde egzoz gazları resirkülasyon sistemi yani E G R konusunu anlatacağız. Araçlarda yakıt tüketiminin düşürülmesine yönelik önlemler, şekilde de görüldüğü gibi atık gazdaki azot oksit konsantrasyonlarının artmasına sebep olmuştur. Azot oksitler yüksek basınç, yüksek sıcaklık ve yanma sırasında fazla oksijen gelmesiyle oluşmaktadır. Azot yanmayan, renksiz ve kokusuz bir gazdır. Soluduğumuz havanın temel bileşenleri yüzde yetmiş sekiz azot, yüzde yirmi bir oksijen ve yüzde bir de diğer gazlardır. Azot emme havası ile silindire girer ve yanmaya katılmaz. Emilen azotun büyük bir kısmı atık gazlarla birlikte dışarı atılır. Ancak yüksek sıcaklık ve basınçta oksijen ile birleşerek azot oksitleri yani N O X'leri meydana getirir. Bazı azot oksitler sağlığa da zararlıdır. Buradaki görselimizde egzoz yoluyla atılan gazlar görülmektedir. Görselde de görüldüğü gibi zehirsiz egzoz gazı bileşenleri azot, oksijen, su ve karbondioksittir. Zehirli egzoz gazı bileşenleri ise karbon monoksit, azot oksit, kükürt dioksit, hidrokarbon ve kurum parçacıklarıdır. Egzoz gazı geri çevrimi E G R sistemi, egzoz gazının bir kısmını tekrar silindire vererek yanma sonucunda oluşan ısıyı düşürmeyi ve bu şekilde de çevre açısından zararlı olan azot oksit gazlarını yani N O X gazlarını kontrol altında tutmayı hedeflemektedir. Günümüzde benzinli ve dizel motorlarda E G R sistemi yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. Azot oksitlerin oluşmasını önlemek için egzoz gazları görselde de görüldüğü gibi bir boru ile egzoz manifoldundan geçirilerek emme kanalına yönlendirilir. Bu taze hava ve egzoz gaz karışımı kapalı çevrim yakıt sisteminde modül tarafından bir miktar yakıt ile karıştırılır. Böylece yanma sıcaklığı düşürülerek üç yollu katalitik konvertörde dönüşüme uğrayacak egzoz gazlarındaki azot oksit miktarında yüzde otuz azalma sağlanmış olur. Buradaki görselimizde yine E G R sisteminin devre şeması görülmektedir. E G R sistemi motora giren taze havanın düşük miktarda yanmış egzoz gazı ile karışmasını sağlayarak motorun yanma odasında yanma sıcaklığını ve fazla oksijen miktarını azaltır. E G R, nitrojen oksitlerin meydana geldiği yüksek yanma ısılarını düşürerek N O X emisyonlarını da azaltır. Modern motorlarda E G R hem motorun emme gücünü azaltmak için hem de atık gazın belirli sürüş durumlarında yanmaya olan pozitif etkisini kullanmak için tasarlanmıştır. Egzoz manifoldundan atılan yanmış gazların tekrar yanma durumu söz konusu değildir. Bu yüzden bir miktar egzoz gazı E G R sistemi ile emme kanalına geri alınarak yanmamış taze hava yakıt karışımı ile harmanlanır ve yanmanın bir miktar kötüleştirilmesi sağlanarak yanma sıcaklığı düşürülür.
Yani E G R sistemi egzoz gazlarının küçük bir bölümünü emme manifolduna yönlendirerek yanma sıcaklığını azaltır ve motorda yanma ısısını kontrol altına alır. Piyasada kullanılan araçlarda bir E G R sistemi bulunmayabilir. Birçok yeni araç modellerinde değişken bir supap zamanlaması ve yanma sıcaklıklarını ve N O X emisyonlarını kontrol etmek için başka sistemler kullanılmaktadır. Buradaki görselimizde E G R solenoid valfi görülmektedir. Egzoz gazı geri dönüşüm sistemi egzoz gazındaki azot oksitleri azaltmak için kullanılır. Bu sistem sayesinde egzoz gazının bir kısmı emilen havaya karıştırılarak yanma odasındaki yanma reaksiyon hızı azaltılır ve yanma sıcaklığı düşürülür. Düşük yanma sıcaklığı sayesinde de nitrojen oksit emisyonu azaltılmış olur. E G R sistemi farklı firmalar yaklaşımına göre bazı farklılıklar gösterse de genellikle iki valf ve bir E G R soğutucudan oluşmaktadır. Görselde de görüldüğü gibi E G R solenoid valfine elektronik kontrol ünitesi tarafından elektronik olarak kumanda edilmektedir. Elektronik kontrol ünitesi E G R sistemindeki akışı kontrol etmek için E G R valfini açar veya kapatır. E G R valfi normalde kapalıdır. Motor soğukken rölantide veya ani hızlanma sırasında E G R'den herhangi bir akış olmaz. Motor tam yük veya orta yük altında sabit seyir halindeyken E G R valfine uygun bir vakum iletilir ve bu vakum sayesinde E G R valfi açılır ve atık gaz emme manifolduna iletilir. E G R'den egzoz geri dönüş akışı olur. E G R valfi şekilde de görüldüğü gibi egzoz manifoldunu emme manifolduna bir egzoz geri dönüş hattı ile bağlar. E G R valfine kumanda etmek için kullanılan kontrol basıncı elektronik kontrol ünitesinden gelen sinyalin durumuna bağlı olarak belirlenmektedir. Yani sistemdeki devir daim halindeki egzoz gazı miktarı E G R valfinin açılma oranına bağlı olarak bu şekilde ayarlanır. Sistemdeki egzoz gazı dolaşımı emme manifoldundaki vakumla orantılıdır. E G R'nin çalışması için gereken bazı genel koşullar vardır. Bu koşullar motorun sıcak olması, motorun orta bir devirde çalışıyor olması ve gaz pedalı konumunun da orta bir motor yüküne uygun olmasıdır. Buradaki görselimizde E G R valfinin motor üzerindeki yeri görülmektedir. E G R valfi elektropnömatik bir valftir ve motor bölmesinde bulunur. E G R valfi egzoz gazı devir daim işlemine kumanda etmek için kullanılmaktadır. E G R valfi elektronik kontrol ünitesinin elektronik olarak kumanda ettiği vakum sayesinde açılan özel bir supap yardımıyla egzoz gazının bir miktarını motora emilen havanın içerisine verir.
Bu supap emme manifolduna yapılan bağlantıyla kontrol edilir. Buradaki görselimizde E G R sistemini oluşturan E G R valfleri ve E G R soğutucu görülmektedir. Düzgün bir rolanti ve maksimum güç için E G R rolantide ve tam yük durumunda devre dışı bırakılmakta, motor soğukken de kapalı tutularak ısınmayı etkilemesi önlenmektedir. Günümüzde üretilen sistemlerde uygulanan elektronik kontrol ile N O X emisyonları daha iyi kontrol edilerek hassas bir çalışma sağlanmaktadır. Sistemde yakıt ekonomisini etkilemeden egzoz gazının yüzde on beşi dolaştırılabilmektedir. Eğer egzoz gazının daha fazlası verilirse oksijen azlığı nedeniyle yanma bozulmaktadır. Buradaki görselimizde E G R sisteminin parçalarından olan E G R soğutucusunun kesit resmi görülmektedir. E G R soğutucusu geri dönen egzoz gazının içerisine karıştığı havayı ısıtmasını önlemek için egzoz gazını manifolda girmeden önce soğutur. Böylece volümetrik verimin düşmesi önlenir. Egzoz gazının soğutulması sayesinde yanma sıcaklığı daha da düşer ve nitrojen oksitlerde de ilave bir düşüş sağlanır. E G R soğutucusu emme manifoldu klape gövdesi ile egzoz manifoldu arasında yer almaktadır. E G R soğutucusu soğutma suyu devresine bağlıdır. E G R soğutucusunun soğutma yüzeyini büyütmek için metal gövde petek biçimindeki kanallarla donatılmıştır. Geri dönen egzoz gazı kanalların içinden geçer ve bu esnada da ısısını soğutma suyuna aktarır. E G R sistemi çalışması sırasında işletim sistemi elemanlarından bazılarını kullanmaktadır. Bu elemanlar su sıcaklık sensörü, motor devir ve üst ön nokta sensörü, hava debisi sensörü, gaz pedalı konum sensörü, E G R elektrovanası konum sensörü ve E G R sıcaklık sensörüdür. Buradaki görselimizde su sıcaklık sensörü görülmektedir. E G R sisteminin kullandığı elemanlardan olan su sıcaklık sensörünün algılama parçası motor soğutma suyu ile irtibatlı bir şekilde olmak üzere termostat gövdesinin yakınına yerleştirilmiştir. Sensöre ait algılayıcı eleman N T C termistör koruyucu pirinç bir gövde içerisine yerleştirilmiştir. Sıcaklık artışı ile direnci azalan bir elemandır. Motorun sıcaklık derecesine göre değişen bir direnç göstermektedir. Buradaki görselimizde de motor devir ve üst ön nokta sensörü görülmektedir. E G R sisteminin kullandığı elemanlardan olan motor devir ve üst ön nokta sensörü, üst ön noktayı ve motor devrini izlemek üzere düzenlenmiş ve endüktif tipte bir sensördür.
Krank mili arka balans ağırlığına dişli kasnağı tespit edilmiştir. Dişli kasnağının üzerinde bulunan dişler tarafından manyetik alanda değişiklik yapılması ile sensörde sinyal meydana gelmektedir. Buradaki görselimizde E G R sisteminin kullandığı elemanlardan olan hava debisi sensörü yani M A F sensörü görülmektedir. Dizel motorlarda hava debisi sensöründen gelen bilgiler E G R sistemi tarafından geri gönderilen egzoz gazının miktarını kontrol etmek için de kullanılır. E G R çalışırken silindirlere çekilen havanın bir kısmı egzoz gazıdır ve motora giren taze havanın miktarı geri gönderilen egzoz gazı miktarı kadar azaltılır. M A F yani hava debisi sensörü bu daha az miktardaki taze havayı tespit eder ve elektronik kontrol ünitesi yakıtı buna göre ayarlar. İlave olarak elektronik kontrol ünitesi Avrupa araç arıza teşhisi için M A F sinyalini E G R'nin çalıştığının teyidi olarak da kullanır. Buradaki görselimizde E G R sisteminin kullandığı elemanlardan olan gaz pedalı konum sensörü görülmektedir. E G R sistemi motorun tam yük durumunu bilmek ister. Motorun durumuna bağlı olarak gaz kelebeği yaklaşık olarak elli derece veya altmış derece açıldığı zaman gaz pedalı konum sensörünün hareketli kontak ucu ile güç kontak ucu temas eder ve tam yük durumu bu şekilde tespit edilmiş olur. Buradaki görselimizde E G R sisteminin kullandığı elemanlardan olan E G R valfi konum sensörü görülmektedir. E G R valfi içinde yer alan E G R litre vanası konum sensörü valfin herhangi bir andaki konumunu belirler ve güç aktarma kontrol modülüne valfin konumunu bildirir. Böylece E G R valfinin konumunu algılayan elektronik kontrol ünitesi valfin ne kadar açık olacağına karar verir ve çeşitli parametrelere bağlı olarak istenilen sirkülasyon oranını saptar. Buradaki görselimizde de E G R sisteminin kullandığı elemanlardan olan E G R sıcaklık sensörü görülmektedir. E G R valfi içerisinde bulunan E G R sıcaklık sensörü, E G R gazını ve E G R sistemindeki arızaları gözlemlemek için ve teşhis etmek için kullanılır. E G R sıcaklık sensörü bir termistörden meydana gelmiştir ve çalışması su sıcaklık sensörü ile emme havası sıcaklık sensörüne çok benzemektedir. Sensörün gönderdiği sinyaller diagnostik sisteminde kullanılır. E G R teknik değerleri E G R sensöründe sabit bir sıcaklık oluşturacak şekilde tespit edilmiştir. E G R sistemi devredeyken E G R gazının sıcaklığı belli bir seviyenin altında olduğu bu sensör tarafından tespit edildiği zaman motor elektronik kontrol ünitesi bu E G R sisteminin arızalı çalıştığına karar verir.
E G R sistemi arızalı çalıştığında E G R valfi düzgün çalışmaz ve gösterge panelinde bulunan motor kontrol ışığını yakarak sürücüyü uyarır. Aynı şekilde E G R sıcaklığı çok yüksek ise yine E G R valfi sürekli olarak açık demektir ve yine sürücü uyarılır. İki çeşit E G R sistemi bulunmaktadır. Bunlardan birincisi elektrikli E G R sistemi, ikincisi de su soğutmalı E G R sistemidir. Buradaki görselimizde elektrikli E G R sisteminin çalışması gösterilmiştir. Elektrikli atık gaz geri iletiminde sadece bir tek valf bulunmaktadır. Bu valf atık gaz geri iletim valfidir. Bu valfe doğrudan motor kontrol ünitesi tarafından kumanda edilir ve atık gaz geri iletim aralığını elektromanyetik olarak ayarlar. Entegreli atık gaz geri iletim potansiyometresi motor kontrol ünitesine gerçek geçiş aralığını bildirir. Buradaki görselimizde elektrikli E G R sistemi elektromotorunun iç yapısı görülmektedir. Egzoz gazı silindir kapağındaki dördüncü silindirden bir bağlantı borusu yardımıyla alınır. Motorun kontrol ünitesi haritalar çerçevesinde bu elektromotoru yönetir ve şekilde görülen gaz kelebeğini işletir. Gaz kelebeğinin pozisyonuna göre belirli bir miktarda egzoz gazı emme manifolduna geçer ve emilen temiz hava ile karıştırılır. Muhafaza kapağındaki egzoz gazı devirdaim potansiyometresi gaz kelebeğinin konumunu belirler. Böylece egzoz gazı devirdaim subabının konumunu tespit etmek mümkün olur. E G R sisteminin çeşitlerinden olan su soğutmalı E G R sistemi ise doğrudan doğruya motor soğutma suyu devresine bağlıdır. Egzoz manifoldundan çıkan gazların emme manifolduna gelmeden önce soğutulması gerekmektedir. Bu soğutucu sayesinde N O X ile kurum parçacıklarının oluşumu azalmaktadır. Görselde de görülen E G R valfi egzoz gazı devirdaim işlemine kumanda etmek için kullanılan elektropnömatik bir valftir. E G R elektrovalfi motor kontrol ünitesinden verilen sinyalle emme manifolduna gönderilen egzoz gazı geçişini kontrol etme görevini yapmaktadır. Egzoz gazında azot oksitlerin bulunma nedeni yanma sıcaklığının yüksekliğidir. E G R elektrovanası çevrimsel oranlı bir kare dalga yani R C O ile çalışmaktadır. E G R zaten yanmış olan egzoz gazlarını tekrar emme devresine göndererek yanmaya katılan oksijen miktarını azaltır ve böylelikle yanma sıcaklığını düşürür. Daha önce de bahsettiğimiz gibi görselde de görülen E G R valfi motor bölmesinde emme manifoldunun üzerine monte edilmiştir. E G R valfi ile egzoz gazlarının yeniden çevrimi iki şekilde olmaktadır. Bunlardan birincisi bir solenoid ile hareket ettirilen bir subab ile, ikincisi de bir elektrik motoru ile hareket ettirilen bir klape ile olmaktadır.
Motor tam yükte çalışırken egzoz gazı devir daimi gerçekleştirilmez. Çünkü iyi bir güç kazancı için yanma odasında fazla miktarda oksijen bulunması gerekmektedir. Bazı otomobillerde E G R valfi görselde de olduğu gibi bir vakum aktüatörü tarafından çalıştırılır. Ancak modern otomobillerde kademeli motorlu elektrikli bir E G R valfi vardır. E G R valfine servo fren pompasının sağladığı vakum ve ayar solenoidi tarafından ya da motor kontrol ünitesi tarafından kumanda edilmektedir. Buradaki görselimizde vakum kumandalı E G R valfinin çalışması gösterilmiştir. Vakum kumandalı E G R valfinin çalışması şöyledir. Elektronik kontrol ünitesinden sinyalin alınması ile birlikte ayar solenoidi bir numaralı vakum kanalından bir vakum oluşturursa iki numaralı diyaframı ve diyaframa bağlı olan üç numaralı kapatıcı diski yukarı doğru hareket ettirir ve bir numaralı vakum kanalındaki vakuma bağlı olan gaz geçiş deliğini açar. Böylece uygun miktardaki yanmış gazların emme manifolduna geçişine izin verilir. Solenoide akım verilmez ise bu sefer bir numaralı vakum kanalı atmosfer ile temas haline geç-, geçer ve üç numaralı kapatıcı disk kapanır ve yanmış gazların sirkülasyonu da önlenir. Elektronik kontrol ünitesi E G R sistemini diğer emisyon kontrol sistemleriyle birlikte düzenli olarak test eder. Egzoz gaz akışı beklenenden daha fazla veya daha azsa elektronik kontrol ünitesi bir hata tespit eder ve gösterge panelindeki motor ikaz ışığını yakar. E G R sistemi egzoz gazları akışını izlemenin farklı yolları vardır. Bazı otomobillerde şekil birde de görüldüğü gibi E G R sisteminin giriş kısmına monte edilmiş bir E G R sıcaklık sensörü kullanılır. E G R valfi açıldığında giriş tarafındaki sıcaklık sıcak egzoz gazlarından yükselir. Bazı araçlarda da şekil ikide görüldüğü gibi E G R sisteminin egzoz kanalı kısmındaki iki delik ile her iki tarafındaki basınç farkına dayanarak E G R akışını ölçen bir delta basınç geri bildirim sensörü kullanılır. Modern otomobillerde de şekilde görüldüğü gibi elektronik kontrollü bir E G R valfi kullanılır. Bazı otomobillerde de E G R'de ayrıca soğutucu bulunmaktadır. Elektronik kontrol ünitesi E G R valfini bir adım motorla açarak veya kapatarak E G R akışını kontrol eder. E G R akışı manifold mutlak basınç sensörü, kütle hava akış sensörü ve hava yakıt oranı sensörü tarafından izlenir. Şimdi de E G R sisteminde yapılan kontrollerden bahsedelim. E G R sisteminde kademeli motorun elektrikli izleyicisi kısa devre ve devamlılık arızaları açısından sürekli kontrol edilmelidir. Bir arıza tespit edildiğinde egzoz gazı çevrim izleyicisi devre dışı bırakılmakta ve ancak motor yeniden çalıştırıldığında devreye girmektedir.
E G R valfi belirli koşullar altında açılıp kapanmakta ve M A P algılayıcısı tarafından gönderilen sinyal kontrol edilmektedir. E G R valfi belirli koşullar altında bir saniye süreyle açık, bir saniye süreyle de kapalı kalmaktadır. Bu test toplam on kez yapılmaktadır. Ayrıca E G R valfinin açılıp kapanması sırasında emme manifoldunda oluşan basınç değişikliklerine bağlı olarak ortalama basınç hesaplanmaktadır. E G R valfi test edilirken dikkat edilmesi gereken hususlar şöyledir. Motor normal çalışma sıcaklığında olmalıdır. Gaz pedalına üçte bir oranında basılmak suretiyle araç yaklaşık yirmi beş saniye bin dört yüz ila iki bin beş yüz devir bölü dakika motor devrinde kırk yedi kilometre saniye ile elli altı kilometre bölü saniye hızları arasında kullanılmalıdır. Motor soğuk ve barometrik basınç düşük olduğunda ya da bu durumlardan herhangi biri tek başına gerçekleştiğinde E G R çalışma testi etkinleştirilmemektedir. E G R valfinin arızası, araç motorunun çekişten düşmesi ve yakıt tüketiminin artması olarak kendisini belli eder. E G R sistemi arızası genellikle arıza uyarı ışığı ile uyarı verir. Ayrıca araç uygun sürüş şartlarında kullanılarak sistem arızası tespit edilir. Diagnostik test cihazı ile de E G R arızası tespit edilebilir. E G R sistemi arızaları şöyledir. E G R sistem arızası genel olarak sistemin tıkanması olarak belirir. Zamanla egzoz gazları birikintiler oluşturarak E G R valfinin ve sistem elemanlarının kalın tabakalar halinde tıkanmasına sebep olur. E G R sisteminin kullandığı sensörler arızalanabilir. Sistem elemanlarında mekanik ve elektriksel arızalar görülebilir. E G R sisteminin tıkanması emme sisteminde de tıkanıklıklara yol açabilir. Zamanla gaz kelebeğinin kirlenmesine ve işlevinin tam manası ile yerine getirilememesine sebep olur. Bu tür bir arıza olduğunda araç motoru çekişten düşer, yakıt tüketimi artar ve E G R arıza ışığı yanarak uyarı verir. Sistemde sadece tıkanıklık oluşmuş ise özel temizleyicilerle E G R sistemi sökülerek temizlenmelidir. Tıkanıklık temizlikle giderilemeyecek kadar fazlaysa ve sistem zarar görmüşse elemanların değiştirilmesi gerekir. E G R sisteminin kontrolleri yapılarak değişimi yapılacağı zaman ilk olarak genel iş güvenliği önlemleri ve yangına karşı gerekli güvenlik önlemleri alınır. Daha sonra sürücünün sistemle ilgili şikayetleri not edilir. Yapacağımız bakım ve onarımlarla ilgili işlemlerde üretici firma talimatlarına uyulur. E G R sisteminin sensörleri diagnostik test cihazıyla kontrol edilir. Arızalı sensörler yedek parça kataloğuna göre değiştirilir.
Elektronik kontrol ünitesinin ve sistemin çalışması için de kullandığı diğer araç yönetim sistemi elemanlarının doğru çalışıp çalışmadığı yine diagnostik test cihazı ile kontrol edilir. E G R solenoidinin kontrolü yapılır. Daha sonra E G R valfi yine motor üzerinden sökülerek kontrol edilir. E G R valfi sökmeden önce boğaz kelebeği sökülür. Daha sonra kablo bağlantıları sökülür ve sensörlere giden yollar iyice temizlenir. E G R valfi sökülerek yerinden alınacağı zaman sırasıyla E G R valfinin kablo bağlantıları, E G R soğutucusuna giden bağlantı hortumları ve egzoz gazı geri dönüşüm valfi bağlantıları sökülür. Daha sonra E G R valfinin motor bağlantıları sökülerek E G R valfi yerinden alınır. Daha sonra E G R valfi temizlik sıvısı kullanılarak temizlenir ve kullanılıp kullanılamayacağına karar verilir. Araç kataloğunda e, belirtilen kontroller verilen değerlere göre yapılır. Kontroller bittikten sonra sökme sırasının tersi izlenerek E G R valfi yerine takılır. Daha sonra diagnostik cihaz ile arıza kayıtları silinir ve değiştirilen sensör ve elektriksel elemanların araca tanımlanması yapılır. En sonunda da araç kullanılarak sistem test edilir. E G R sistemini yani egzoz gazları resirkülasyon sistemini anlattığımız dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.